Koronavirüs tedbirlerinden dolayı uzun bir süredir sokağa çıkmaları yasak olan çocuklar bugün sokaklara çıktı ve çocuklar sokakları şenlendirdi.
Mutlu musun Kuzey? Mutlu oldun mu bugün?
Evet.
Ne yaptın bugün?
Buraya bir eve gideceğim.
Heh.
Bir amca gelecek.
Bir amca geldi. Bu arada sen sıraç da olmuşsun.
Aman kamuoyu buraya ben eve gidiyorum çünkü.
Ne kadar güzel olmuşsun sen öyle. Çünkü sen eve gidiyorsun öyle mi?
Evet.
Ne yapacaksın evde? Hadi gel gezelim seninle.
Kişi.
Gezelim.
Yok yok, hayır.
<laughs> Niye gezmiyorsun?
Ama hayır ama.
Daha yeter, saat 3'e geldi, banyo yapıp uyuyacak.
Aa, nasıl? Anlamadım. Ne dedim bir daha söyler misin?
Uyuyor.
Uyuyacak.
Uyuyacaksın çünkü.
Evet.
Ama hiç gözünde uyku yok senin.
Bye.
Var mı?
Bye.
Çok mu uykun geldi?
Evet.
Uyuyacaksın öyle mi? Ben olsam iznimin sonuna kadar uyumazdım, gezerdim.
Tamam. Yeter, saat 12'den beri geziyor 2 saat.
2 saat, 4 saat hakkı vardı, çocuğu mahsur bırakma.
Hep kıl oldu her yere, boynunun hep.
He. Ne diyorsun Kuzey? Gezelim mi? Ayartayım mı seni? Gezmeyeceğim mi? Son kararım mı? O zaman dedeni öp de gideyim ben.
No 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 no.
No no no. Tamam, dedeni öp de gideyim ben o zaman. Ben gideyim parkta çocuklarla oynayayım biraz.
Tamam uyu.
Tamam, ben çocuklarla oynayayım. Tamam. Tamam.
Yaptı o baba.
Tamam. Sen dedeni öpecek misin?
Uyu uyu.
Oynaya oynaya büyüyeyim. Tamam hadi. Tamam. Öpeceğim mi dedeni?
Öp bir tane dedeni.
Kuzey. Öp bakayım. Kuzey bay bay. Öpücük yolla. Kuzey. Şşt. Kuzey. Hadi oynayalım, gel parka gidelim. Arabanın yanına gidelim hadi. Bak sana geliyor şansına ha. Tanıdık birisi herhalde. <laughs> Bak birisi geliyor.
Aa, Kuzey'in şansına palyaço geliyor. Palyaço geliyor. Kuzey'e hediye verecek.
Teşekkür ettin mi?
Parklar, salıncaklar çocukların cıvıltılarıyla, mutluluklarıyla, kahkahalarıyla, neşeleriyle cıvıl cıvıl. Çocuklar parka, parklarda çocuklara olan hasretini gideriyorlar.
Tekrar sokaklarda olmak nasıl bir duygu?
Merhaba.
Güzel mi? Nasıl, güzel mi sokaklarda olmak?
Ha?
Sokağa çıkıp oynamak güzel mi?
Evet, sürekli zaten sürekli çıkıyor.
Rahatladınız mı bugün?
Evet.
Mutlu oldunuz.
Evet, çünkü 2 aydır, yani 60 gündür dışarı çıkamıyoruz. Artık da bütün enerjimizi atıyoruz.
Çok güzel.
Çünkü bana göre 2 ay değil de yıllarmış gibi oldu.
Çok uzun bir zaman geçmiş gibi değil mi?
Evet.
Evet.
Zaten arabaya en son bindiğim zamanı bile hatırlayamıyorum.
Adın ne senin?
Benim adım Koray.
Soyadın?
Aydın.
Koray Aydın.
Efendim.
Eski bakan vardı. Onunla akrabalığın var mı?
<laughs> Emin değilim.
<laughs> Peki. İyi eğlenceler sana.
Bir de orada benim babam ve halam var.
İyi oynamalar. Hadi bakalım.
Tamam. Bazen böyle yaralar olabiliyor ama kendi olsun.
Olsun, o kadar olacak.
Zaten artık yaralara alıştım.
Tamam.
Kardeşim sürekli bana yara veriyor da.
Tamam.
Parkta oyun oynayan çocukların keyfine diyecek yok. Anneleriyle, babalarıyla bütün çocuklar adeta parka akın etmiş durumda. Uzun bir süredir evde hapis olmanın, hapisten kurtulmanın özgürlüğün tadını çıkartıyorlar. Ne kadar da mutlular.
Bir. Anne sen
Bugün havanın güzel olması, çocuklara uygulanan sokağa çıkma yasağından dolayı verilen izinde çocuklar fırsattan istifade güzel bir gün geçiriyor.
Kaç topu? Ay sana çiçek geldi.
Ben kendi saatime dokundum.
Bu arada Görele Belediyesi de bugün de çocukları küçük hediyelerle ödüllendirdi, sevindirdi. Teşekkürler Görele Belediyesi. Teşekkürler Murat Bektaş.
İyi günler Turhan Bey.
İyi günler Murat Bey.
Deniz kenarları, her yer çocuk kaynıyor. Çocuklar mutlu, aileler mutlu.